Direksiyonu kilitledim.
Bir kere çek, kapat. Bir kere kapat. Fazla çevirmiş olursa ol.
Tutamıyorum çünkü.
Direksiyon mu kilitli? Tamam. Bastırarak ileri itiyorsun. Çevir ama ileri. Çevir. Direksiyon oynatarak, bastırarak. Aynen. Işıklar yanana kadar çeviriyorsun. Çevir ileri.
Öyle oldu.
Bunu bu arkasından tutarak zor çeviriyorsun. Şuradan tutsana. Şu baş parmağın burada olsun. Şöyle çevir.
Tamam.
Hala bak oradasın. Şu parmağı şuraya. Hah.
Evet.
Güzel. Debriyaja basarak çalıştırsan daha sağlıklı oluyordu. Çalıştır. Yaptın, süpersin. Geri vites. El freni çekik. Tam bas debriyaja.
Basılı.
De, vitesini at. Geri vitesi atmadın. Güzel. El frenini indirdin. Frende indiriyorsun el frenini. Kuvvetli çek, bastır. Aynen. Freni bırak. İlla gaz vermene gerek yok. Frenin üstünde ayağın bak. Bu kalkışlarda lütfen şu minik hızlarda yapacağımız kalkışlarda gaza getirme ayağını. Böyle freni serbest bırak. Bileğinle kaldır. Bileğini kaldır. Böyle tut. Bas debriyaja tam.
Yani şöyle.
Aynen. Bas debriyaja tam. Gerektiği yerde fren yapabilirsin diye. Sağa doğru çeviriyorsun. Sağ yaparak.
Tam sağdayız şu an.
Aynen. Gel öyle. Gel minik minik. Minik minik gel. Geri bas debriyaja mesela. Anladın mı? Bu hızları böyle kontrol ediyor. Gel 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 gel. Bayağı gel. Düzle bizi. Sol yapmana gerek yoktu. Geri gelirken. Giderken sol yapacağız. Tam bastın debriyaja. Fren. Yani burada birileri varken çıkamazdık böyle.
Anladım.
Birinci vites. Güzel. Çok minik. Tam gaza getirmene gerek yok ayağını. Çevir. Bak bu çevirmeyi yetiştirene kadar. Aynen.
Köpek çekilir misin?
O bir şey yapmaz. Şimdi kendi şeridine doğru çıkış yapacaksın, tamam mı? Sol, boş ver köpeği, o kaçar senden. Rahat ol. Bak tam kalkış istemiyorum. Frenin üstünde ayağın. Aynen. Sağa doğru. Fren var mı?
Var.
Bir sonraki şeritte o. Bak kendi şeridine çıkarsan problem yok. Derken otobüse kadar geç kaldık. Otobüsten sonra çıkacağız o zaman. Aracın nereye gittiğini gör. Tam kalkışı yapma. Tam kalkışı yapma. Frende kasıyorsun. Nereye gidiyor araba? Bu şeride çıkacaktın. Çevir, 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 topla. Maya başla. Canım. İşte bak. İkinci şeride çıkmanın problemi bu. Anladın mı?
Aynen.
Adam senin nereye çıkacağını şey yapamıyor.
Tak diye geliyor.
Gaz biraz daha. Gaz yaptın kalkışını artık. Hiç bağırmadan araba ikinci vitese al. Yaptın kalkışını. Bastın debriyaja, ışığa kadar kaydırdın bizi.
Frenin üstünde ayağın. Aynen. Vitesi bir düşürdün şimdiden. Sakin düş. Daha gitmesin. Evet. Kalkışı yapın. Bırakın freni. Işık yandı. Hızlı değil lütfen. Debriyajda inat. Biraz daha hızlandır. Çok az daha. Çok az daha. Biraz daha hızlandır. Güzel. Şeridinde kalıyorsun. İkinci vitesi atıyorsun. Güzel. Hemen. Hemen geç kalmıyor ayak. Yoksa araba bayılıyordu değil mi?
Aynen.
Güzel. Böyle çat çat dönüşler yok.
Tamam.
Bastın debriyajı, üçüncü vitesi alacaksın. Bırak. Bırak debriyajı. Hop beşe almışsın. Bas debriyaja.
Evet. Fark ettim ama bu nasıl oluyor yani?
Yer bulmak yok. Tamam, kaldır. Kaldır ayağını. Geç kalmasın. Tamam. Çok gazlamıyorsun. Bak bir anda senin kontrolün dışında hızlanmasın araba.
Tamam.
Bu şekilde gidebilirsin. İlla tam debriyajın üstüne tutmayabilirsin ayağını. Bir de riskli olan ne? Bak çat diye istemiyorum.
Aynen.
Çok minik yapacaksın, yavaş yavaş. Sağa mı geliyor? Çok minik yap. Yavaş yavaş sola geçsin bak. Hala sert yapıyorsun.
Sola gerekiyor.
Şu kadarcık, şu kadarcık yaptın.
Tamam.
Bu yavaş yavaş sola geçti. Şu kadarcık yaptın, yavaş yavaş sağa geldi. Tamam mı? Tamamen bırak bakayım bir direksiyonu. Tutma, tutma. Zaten kendi gidiyor.
Aynen.
Anladın mı? Kendi zaten düz gidiyor. Böyle yönlendirmeler yapacağız sadece.
Tamam.
Tutmak yok direksiyonu. Neredeyse. Güzel. Şimdi karşıda bir kalabalık var. Bak çok minik oraya gidiyor. Bastın debriyaja, kaydırarak yaklaşıyorsun oraya. Gazı bırakıyorsun tabii. İlla fren yap demiyorum. Gerektiği yerde yaparsın. Frenin üstünde ayağın. Vitesi oynama. Oynama. Güzel. Üçte. Şimdi gittiler. Bir kalkış devam. Süpersin. Stabil sabit gidiyoruz. Bak çok az sağa geliyor. Çok minik sol yap. Yavaş yavaş geçsin. Aynen. Tutmuyorsun neredeyse direksiyonu, tamam mı? Çok uzaklaştırma debriyajdan ayağını. Çok minik. Aynen. Buralarda gazdan ayağını çektin, gaza geri bastın gibi hani böyle hızlanmalara kontrol edebilirsin. Şimdi ee, devam. Devam, biraz daha devam. Eğer viraj sağa doğru dönüyorsa sen sola savrulursun.
Hı hı.
Sola doğru dönüyorsa sen sağa savrulursun, tamam mı? Bak mesela buraya yaklaşıyor. Çok az yaptın. Aynen, gaz biraz daha. Gaz seni biraz rahatlatır. Çok az gaz rahatlatır bu dönüşlerde. Ee, o yüzden ki döndüğümüz yerdeki çizgiye yakın dönmeye gayret edeceğiz.
Tamam.
Sağa dönüyorsak sağa yakın döneceğiz. Sola dönüyorsak sola yakın. Bak mesela riskli olan kaldırıma çok yaklaşmıyorsun. Güzel. Çok az daha gaz istiyorum artık. Çok az daha gaz.
Neredeyse tutmayacaksın direksiyon. Tuttuğun zaman senin yönünü şapıt, sapıttırıyor. Tamam mı? Aynen kendi.
Dokunuyorum sadece.
Ha?
Dokunuyorum sadece oraya.
Aynen sadece yönlendirme var. Hani dedim ya bak kaldırıma yaklaş. Çok büyük değil. Bir yere yaklaşıyorsa çat diye düzeltmek yok. Tamam mı? Yavaş yavaş. Biraz çek ayağını gazdan. Hızlanıyoruz şu anda. Güzel. Bunu ayarlayabiliyor olman lazım. Hadi bir sol sinyal. Soldaki çizgiye yaklaştın. Solunda kimse yok. Önüne bakarak geçiyorsun oraya. Önüne bakarak yavaş yavaş gazla ama. Gazla. Geçip de yavaş kalma orada. Gaz, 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 gaz. Sinyal kapattım bu arada. Güzel. Öyle devam et. Çok adama yaklaşmadan. Bak çat diye değil. Yavaş yavaş yapıyorsun bu işi. Adamdan uzaklaşarak. Adamın yanında oyalanma, bas geç. Bas geç, bas geç, bas geç. Çok gezmesin araban. Aynen. Bit. Güzel. Birazcık gaz rahatlatacak seni. Birazcık gaz. Oturtacak arabayı yola. Güzel. Yani çok oyalanmadan bu adamı geçtin. Normal hızına döndün geri. Normal. Bir, bir yerde stabil tutmaya çalış gazı. Gaz pedalını. Gaz biraz daha. Yani tam kestim, tam bastım değil de bir yerlerde böyle stabil, bizi hızımızı stabil tutuyorsun.
Anladım.
Bak biraz sağa kaçtın, çok minik sol yaptın. Aynen otur. Yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Güzel. Karışık bir yerse birazcık gazdan ayağını çekeceksin. Şimdi açılıyor gibi. Hemen gazla. Güzel. Bir, bir tık daha gazlı, bir tık daha gazlı, bir tık daha gazlı. Otobüs gibi, kamyon gibi büyük araçlarla böyle riskli bir şekilde yan yana gitmeyi sevmem. Tamam mı? Ya yavaşlarım, o beni geçer ya da basar geçerim onu. Bas geç bunu. Bas geç, bas geç şeridinde kalarak. Güzel. Çizginin bu tarafında kalman güzel. Bak mesela sağa dönüş var ileride. Şimdi çizginin sağına yakın girmeye başla dönüşe.
Aynen.
Çok geçmeden tabii. Çok sağına yakın gel. Savrulma ihtimalin bitti. Güzel. Şimdi sola dönüş var ileride. Çizginin soluna yakın gitmeye çalış. Çok az gazla. Çok az gaz. Geçme çizgiyi ama bak geçiyorsun şu anda. Şeride tecavüz ettin. Geçtin.
Evet.
Aynen. Geçtin, düzledin, gazladın, gazladın, gazladın. Çok debriyajla işin yok. Sadece gaz kontrolü çalışıyoruz burada.
Tamam.
Tamam mı? Debriyajı o kadar şey yapma. Bu durmalarda vites değişikliklerinde falan kullanacağız. Çok az çizginin soluna yakın. O şekilde dönüyorsun. Zaten bu seni dönüşe başlatmış oluyor.
Aynen.
Güzel. Hop, kendi şeridinin ortasında kalıyorsun bitiminde. Bak kendini düzeltme. Araba kendi kendine geçsin. Sen, sen ortalamaya çalışma.
Tamam. Anladım.
Yavaş yavaş araba kendi geçecek. Tamam mı? Güzel. Hızlarımız oturmaya başlıyor yavaş yavaş.
Aynen bu. Ortalık alıyorsun şeride. Neredeyse tutmuyor. Bırak bakayım direksiyon ne yapıyor araba. Çok da bir şey yapmıyor aslında, değil mi?
Aynen.
Heh, böyle böyle gideceğiz yani. Güzel, bak şeritten çıkıyorsun. Çok minik yaptın. Yavaş yavaş toparladın. Evet bu işte. Anladın mı? Neredeyse sen sadece ufak yönlendirmeler yapıyorsun. Güzel. İleriden sola viraj var.
Biraz yanaşıyorum.
Girmeden çok az yavaş. Burada değil. Bayağı ileride yavaşlayacaksın. Aynen. Şimdi şeridin ne tarafına yaklaşacaksın?
Sola doğru.
Bak geçme ama şeridi. Geçme. Sadece orayı al yani. O şeritten gitmeye gayret et. Gaz biraz daha. Biraz dönüş sırasında gaz rahatlatır seni. Çok az gaz arabayı yola oturtur. Hafif gazla. Çok büyük yapıyorsun dönüşleri bak. Çok büyük değil. Çok az. Çok büyük yapınca görüyor musun?
Evet.
Fazla dönüyor.
Gidiyor. Ve tekrar buraya almaya çalışıyorum.
Aynen. Aynen. Çok büyük değil. Çok az yapacaksın. Biraz gazla dönüyorsun. Biraz gaz. Baktın çok geçiyorsun. Çok az kapat. Hemen çat diye düzeltmeye çalışma.
Aynen.
Yavaş yavaş geçsin araba şeride. Biraz kapat. Bak çok büyük yapıyorsun. Hala çok büyük. Ki bu tarafa savrulduk. Güzel. Hafif gazla, hafif gazla. Gaz biraz istiyorum. Aynen. Şeridin bu tarafına. Eğer hiç kimse yoksa biraz yiyebilirsin şeridi. Yok o kadar problem değil. Bak çok büyük çat çat dönüşler istemiyorum. Çok stabil tutacaksın.
Aynen. Çünkü inanılmaz dönüyor şu an.
Çok stabil tutacaksın. Şeridin ne tarafına savruluyorsun şu anda.
Sağa doğru.
Aynen. Bak tak diye değil. Düzeltmem bile çok yavaş olsun. Aynen şeridi aldın. Çok az sağa başla yani dönüşe. Çok az, çok büyük değil. Bak fazla gidiyorsa çok az kapatarak devam et aynı şeye. Düzeltmeye çalışma. Sağdan. Hop. Güzel. Yavaş yavaş oturuyor sanki. Öyle değil mi?
Evet.
Açılın biz geliyoruz.
Konuşmayı unuttum.
<laughs> Güzel. Güzel. Şeridin bak sağına yaklaşarak dönüşe başlıyorsun. Hafif gazla dönüyorsun. Hafif gazla dön. Güzel, süpersin. Şeridin soluna yaklaşarak geçmeden sadece şeride yaklaşarak dönüyorsun.
Aynen.
Güzel, hafif gazla dön. Gaz rahatlatacak. Çevir, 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 çevir. Çok değil. Güzel. Şeridin sağına yaklaşarak başlıyorsun. Şeridin sağına. Aynen topla. Tam değil ama. Kasmak yok direksiyonu.
Tamam.
Sadece kendine bırakıyorsun, kendi gitsin araba. Güzel. Hop. Biraz sola mı kaçtın? Çok az sağ yap. Hemen geçmek yok. Hemen düzeltmek yok.
Tamam. Sola doğru kayıyorum neden?
Güzel.
Ya bu biraz gez, gezdiriyor ister istemez ilk zamanlarda ama bu oturacak. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Arabanın gidişatını anlayıp bak mesela sağ viraj var. Geç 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 geçtin onu. Aynen sağ viraj var.
Biraz.
Sağ şerit geçmek yok. Sadece içine yaklaşıyorsun. Hadi hiç kimse yoksa çok az yiyebilirsin şeridi. Bir şey demiyorum. Ama düzelttim, düzelttim, yaptım falan filan yok yani.
Ama yanımda arabalar da olabilir. Aynen.
Stabil, ok gibi gideceğiz.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Güzel. Kamyon var. Kamyondan bir tık uzak. Solunda kimse yoksa ye biraz şeridi. Kamyonun dibinden geçme. Gazla ama geç bitir kamyonu. Gazla geç bitir. Çok oyalanmak istemem kamyonla. Güzel, normal hızıma döndüm geri. Anladın mı? Hani bu geçişleri biraz seri yapacağız. Gazlayıp geçeceğiz. Sonra normal hızımıza döneceğiz. Biraz daha gazla beraber. Biraz daha gazla beraber. Şeridin şu çizgiye dönüşe başla yani. Daha başlamadan sen başlamış ol dönüşe. Güzel. Güzel. Çok iyi gidiyorsun. Güzel. Bir tık daha gaz. Bir tık daha rahatlatır seni. Aynen bu. Süper. Bak savrulma ihtimaline karşı hop. Çok büyük değil. Çok minik şeylerle yapıyorsun. Bak sağa doğru geliyorsa çat çat istemiyorum lütfen. Çok minik. Onun şeyi bile yani azıcık dokunmam bile
Sanki yanımdakiler çok yakın geçiyor gibi hissediyorum da.
boş ver. Rahat ol. Dönüşe başladın, eğer solunda birisi yoksa birazcık şeridi de yiyebilirsin. Bak çat diye değil. Bırak araba kendi kendine yapsın o işi. Bak savruluyorsun. O şeridi yakalasaydın savrulmazdın.
Aynen.
Yakala o şeridi şimdiden. Gazla biraz. Gazla. Gazla biraz. Çok geziyorsun gezmeden. Gezmeden. Aynen şeridi yakaladın, devam ediyoruz. Savrulmamak için bir tık daha. Evet bu. Bak düzeltmeye çalışmasan araba kendi otursun sonradan şeride. Dönüş bitince. Anlatabiliyor muyum? Güzel. Viraja girmeden çok az çektin ayağını gazdan.
Aynen.
Virajla gazla beraber şeridin o tarafında kalarak. Evet. Debriyaja bastın. Hafif yavaşlatıyorsun bizi.
Gazlamaya.
Hafif yavaşlatıyorsun. Çok değil. Bak tam değil. Şeritte kal. Şeritte kal. Yavaşla gerekiyorsa. Aynen. Hop yaptın kalkışını. Güzel. Oturuyor yavaş yavaş sanki.
Aynen.
Güzel. Biraz mesela dönüşte gazdan çekeceksin ayağını. Çek ayağını. Şeridin ne tarafında kalıyorsun?
Sağ.
Şimdiden ayarla. Bak savrulmasın arabamız. Savrulmasın. Al al çevir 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 çevir. Çok değil. Çok değil. Yani geçecek kadar çok değil. Bunu ayarlayabiliyor olman lazım yavaş zaman içerisinde. Güzel. Hafif gazla dönüyorsun. Süper. Üçüncü vites gidişleri çok daha rahattır aslına bakarsan. Ortaladın yolu, gazlıyorsun, ortaladın. Biraz gaz rahatlatacak seni. Seni oturtacak yani şeridine. Çok değil. Hızlanmasın. Adam bizi geçiyor mu? Bırak geçsin. Ha, çok az gazdan ayağını çek. Dönüşte ne tarafa yakındık? Aynen. Geç demiyorum. Sadece yakın olmaya gayret et o tarafa ki savrulma diğer tarafa. Süpersin.
Güzel. Tam dönüşe girmeden çok az gazdan ayağını çekip dönüşü gazla beraber yapacaksın. Neredeyse tutmuyorsun direksiyonu. Burada yavaşlat biraz. Aynen. Şimdi şeridin ne tarafını alacaksın? O tarafını alarak gazla beraber, gazla beraber. Gaz istiyorum. Gazla dönersin bunu. Ee, çok değil. Bak fazla değil. Fazla olmasın. Çat diye düzeltmek de istemiyorduk. Güzel. Gazla beraber. Güzel. Şeride dönüşe başladın. Başla dönüşe, geç kalma. Savrul. Çat diye istemiyorum lütfen. Çok minik ya. Gaz biraz daha. Gaz biraz daha. Gaz biraz daha. Hop topladın. Güzel. Şeride. Şeridin ne tarafında kaldın?
Sağa doğru.
Hop güzel. Şeridin ne tarafında kaldın?
Sola doğru.
Gazla beraber. Savrulmasın. Güzel. Anladın mı? Bu savrulmaları sen şeridin bir tarafına yaklaşırsan bunları kotaracaksın yani.
Aynen.
Dönüş var gene. Güzel, süper. Dönüşe başla. Çok geç kalma. Sonradan sonradan başladığın için çat diye düzeltmek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Anladın mı? Dönüşe virajla beraber başla. Virajdan bir tık önce başla hatta ki. Aynen, süpersin. Böyle düz yerlerde neredeyse tutmuyorsun. Sadece minik yönlendirmeler. Güzel. Adama gazlayarak yaklaşmak istemem. Tam da gözükmüyordu şeritler biraz yağmur olduğu için de.
Evet.
Şimdiden başladım bak dönüşe. Şimdiden başladın. Aynen, çok güzel oturdu. Güzel düzledin. Hop gidiyorsun. Şimdiden başladın dönüşe. Gazla beraber bak. Başla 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 başla.
Doğru bakıyor.
Gazla beraber hop düzledin.
Gaz verince sanki biraz daha o tarafa doğru çekiyor.
Oturuyor araba. Anlatabiliyor muyum? Sen ne tarafa dönüyorsan o dönüşü oturtturur. Önden çekişli oldu. Debriyaja bastın.
Aynen.
Ortalı ortalı fren fren. Çok değil bak, sal sal. Bizi öyle bir yerde dur. Tam bırak demiyorum. Frenin üstünde ayağın. Ayağın frenin üstünde. Tam da yani ayağın frenin üstünde demek frene basacaksın demek değil. Anladın mı? Böyle tutuyorsun burada, ayarlıyorsun.
Aynen. Kontrol
Kontrollüsün. Sen buradan gaza getirme zaten duracağın yere. Vitesi önce biri al. Sakin. Biri aldın. Titreşimi yakaladın. Gazla beraber, gazla beraber çekmek yok hemen. Evet. Biraz gitsin, biraz gitsin. İkiye aldın. Çok sakin al. Gazı bırak bu dönüş geçişlerde. Şimdi gazla beraber. Güzel. Çok bağırttırmayacağız arabayı. Şeridin ne tarafında kalıyorduk ona gayret et.
sola doğru.
Gayret et şerit. Şerit zaten bizim amacımız, bu dersteki amacımız şeritte kalabilmeyi öğrenmek.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Şeridin o tarafında kalıyorsun. Güzel.
Biraz bağırıyor, üçe atayım mı?
Aynen basacaksın, üçe atacaksın. Bastın. Çok sakin. Lütfen bırak. Tutuyorsun vitesi. Tutmazsan bir şey olmaz. Bırak, çek. Hiç gazdan çekmedin ayağını bu süreçte.
Evet.
Debriyaja bastın. Öyle bir fren yap ki bizi herkesle aynı yerde duralım. Ne gerisinde ne ilerisinde. Biraz daha fren. Buralarda kaydır bizi. Kaydır. Kaydırarak bırak freni. Bırakman lazım. Tam bırakmak da istemiyorum. Lütfen şu şurada kalacak.
Tamam.
Tamam. Birinci vitesi aldın. Sakin al. Sakin. Biri aldın. Titreşimi yakaladın. Çekmek yok ayağına. Çekmek yok lütfen. Burada. Burada tut ve gazla beraber şimdi. Aynen. Çok bağırmadan. Çok bağırmadan iki. Debriyaj. Evet, hemen geç kalmasın ayağın. Güzel. Bir ufak camını açsana. Bir hava sirkülasyonu olsun. Tamam. Bağırmasın araba. Bastın debriyaja. Bak bunu ittik. Serbest bıraktın. Gittin. Bu kadar. Buradan bir yer bulmaya çalışırsan onu hayatta bulamazsın. Demin beşe attın çünkü. Tam dönüşe girmeden birazcık gazdan ayağını çektin. Dönüşü gazla beraber şeridin bir tarafında kalarak. Bak geçersen soldan geçenlerin yoluna girmiş olursun. Gazla beraber süper dönüyorsun. Çok değil. Çok minik. Aynen ayarladın sanki. Çok savruluyorsa çok az daha çevireceğim.
Sabit tutunca oluyor.
Aynen. Değil mi?
Hı.
Çok büyük değil. Bak çok büyük değil.
Çok döndü.
Aynen.
Biraz sağa kaymalı.
Girmeden biraz gazdan çektin. Geçme şeride. Ve şimdi dönüşe başladın. Güzel, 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 güzel. Güzel. Güzel.
Düz mü?
Soldan devam ediyoruz. Devam. Düz yani. Biz bayağı düz gidiyoruz. Soldan. Şeritten savrulmadan. Evet. Süper döndüm burayı.
Direksiyon kendisi atıyor bir yerde sanki.
Hı hı. Yani şeyin bitiminde değil mi? Virajın bitiminde.
Aynen. Şimdi biraz gazdan ayağımızı çekiyoruz.
Virajı hafif gazla dönüyorsun. Bırak direksiyonu. Güzel. Şimdi bak şeritten savrulmadan süpersin. Bak çok gazlı değil. Çok gaza gerek yok. Ayarla kendini, savrul, savrultma yani.
Aynen.
Çok minik gaz seni rahatlatır. Fazla gazla bu sefer daha güçlü yapar arabayı. Şeridi ayarla kendini şeride göre. Güzel. Savrulmasın şeridin dışına. Aynen. Süpersin, oturuyor sanki artık. Değil mi?
Yani <laughs> maşallah diyelim de <laughs> birazdan.
Maşallah. Güzel, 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 güzel. Hafiften gazdan ayağını çek, birileri geçiyor. Onu gör yani ileriyi her zaman için. Güzel gazla beraber, gazla beraber dönüşünü al. Evet.
Çok düz bir yer. Araba biraz bağırıyor sanki. Hadi dördüncü vites. Bastın. İki kere aşağı çekeceksin. Tam bastın debriyaja. Tak tak. Aynen. Tutuyorsun yanından bak. Vitesi tutma diyorum. Sadece yukarıdan iki çeksen yeterli. Şeridin ne tarafında kalıyordun? Gazlamanı dördüncü vitesi almak çok hızlanmak demek değil.
Tamam.
Tamam, sakin, şeridin sağında kalarak. Güzel. E, bastın debriyaja. Fren, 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 fren. Bak frene çok değil. Çok erkenden durdurma bizi. Öyle bir ayarla ki freni bırakma lütfen. Freni bırakma. Frenin üstünde hep ayağın bu duruşlarda. Aynen. Öyle bir yerde durdur ki bizi tam doğru yerde duralım. Aynen. Vites nerede?
Dörtte biri atalım.
Aynen. Güzel. Tutmuyorsun neredeyse. Titreşimi yakaladın. Gaz verdin. Buradan çekmek yok ayağın titreşimi. Burada tutuyorsun.
Yok. Aynen.
Gazı alayım. Aynen.
Şimdi çekebiliriz.
Bir tık hızlı çekiyorsun bak. Ben orada tutmasam stop edecek gibi oluyor.
Aynen.
Bastın, ikiye aldın. Gazı bırak bu dönüş şeylerde, geçişlerde.
Vitesi geçirirken de.
Aynen. Debriyaja basarken gazdan ayağını çekmen lazım.
Tamam.
Tamam. Kırmızı yanıyor. Acaba üçe gerek var mı?
Yok bence. <laughs> Bence yok. <laughs>
Biraz daha gaz var. Biraz daha gaz var. Bas debriyaja, boşa al. Boşa al arabayı. Debriyajı bırak, fren kay frenle kaydırarak git. Yaklaş oraya yani. Çok fren yaparsan şey olur. Aha, devam etti. Aldın ikiye.
Alıyorum.
ikiye. Aynen, iki ile devam et. Çünkü tam durmadık. Durma ve durmaya yakın hızlarda bir alıyorduk.
Anladım.
Güzel. Çok bağırttırma. Sert bir viraja benziyor ilerisi. Ayarladın kendini. Bak dönüş sert biraz. Şeridi yakalamaya gayret et.
Tamam.
Savruluyorsun şu anda. Hop. Güzel. Şeridi, çizgiyi yakala yani. Çizgide kal. Çok büyük değil. Çok büyük. Gazlamana gerek yok buralarda. Ayarla gazını. Sen gazlarsan hep daha fazla başka bir yere savrulur araba.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Güzel. Şeridin ne tarafında kalıyorsun?
Sağ doğru.
Geçmek yok tabii şeridi.
Yok.
Hop, gazla beraber. Güzel. Geçmek yok şeridi. Gazla beraber dönüyorsun. Şeridin sağında kalıyorsun. Süper bir dönüş. Çok bak, çat çat istemiyorduk.
Çok döndü. Aynen.
Lütfen çat çat istemiyorum. Çok. Bu sefer yeni gelin, gelin gibi davranacaksın şeye, direksiyona. Ortalık aldın, boşa aldın mesela, bastın debriyaja şimdiden.
Solda kaldı.
Hop. Bak çat çat değil. Frenin üstünde ayağın.
Frenin üstünde öyle bir durdur ki bizi. Bak burada durursan bir işe yaramaz. Anladın mı? Buralarda kaydıra kaydıra kendi konumunu bu frenle ayarlıyor olman lazım. Şimdiden biri aldın. Şimdiden titreşimi yakaladın. Ya hani çalışalım bunu. Freni bırak. Bırakmazsan şey olur. Bak freni bırak. Freni bırak. Sadece titreşimle tut bizi. Bas biraz daha debriyajı. Aynen buralarda titreşimle minik minik götür. Geri bas mesela. Hem titreşim hem şey yok. Fren yok yani. Aynen. Şimdi şeritte kalıyorsun. Güzel. Bağırmadan ikinci vites artık. Sakin aldın ikinci vitesi. Geç kalmadın. Gaz verdin. Güzel. Şeritte nerede kalıyorsun? Güzel. Güzel. Üçe almana gerek yok. Şuradan bir dönüş yapacağız. Sağda Ankara Tuzla yazıyor ya.
Ha, ben orayı hiç görmedim.
Oraya doğru gideceğiz. Gene yolun solunda kal. Tam sağına değil. Tam sağa girme. Oradan U dönüşü yapacaksın. Yani şöyle gireceksin. Gir buradan. Gir lütfen. Sinyale gerek yok buralarda. Böyle çatallı yollarda çok gerek yok. Şimdi solda bir cep var. Sola doğru yaklaş. Sola sinyal. Gazdan ayağını çek. Bayağı yavaşlat bizi. Sert bir viraj var. Bayağı yavaşlat. Bayağı bayağı bayağı. Bayağı yavaşlat lütfen. Buradan döneceğiz. Aynen.
Ha, buradan. Tamam.
Aynen. Bak pompalama bizi. İkinci viteste zorlanır. Topla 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 topla. Ortada kalarak, kendi şeridinde kalarak, ikinci şeride çıkmadan burada kal ve gazla biraz.
Tamam.
Sağını kontrol et. Şimdi yavaş yavaş sağa. Gazla ama lütfen gazla. Olduğun yerde durarak değil bu. Güzel. İşte kendi şeridinde ikinci şeride çıkmak yok. Güzel.
Buradayız.
Güzel. Gazla biraz daha. Çok, çok hızlı, çok hızlansın istemiyorum araba, tamam mı?
Bir anda basıyorum.
Rally şoförü değiliz yani. Yavaş yavaş hızlandırıp yavaş yavaş vites atacağız. Üçe alacaksın. Bak lütfen. Şunu tutma. Şu vitesi bir bırak bana. İki desin. İttin. Serbest bıraktın. Karşıya ittin. Bu kadar. Güzel. Tuttuğun için sen onu şey yapıyorsun.
Aynen.
Tutmazsan vitesi bir şey olmayacak. Savrulma. Aynen bak. Sürekli birileri bir yerlerden geçiyor seni. Eğer savrulursan sıkıntı yaşarız.
Aynen.
Güzel. Çektin ayağını gazdan biraz. Bak biri çıkıyor. Biraz sola at gel gerekiyorsa kendini. Hop. At ama. Atmazsan yavaşla o zaman. Güzel. Şeridin neresinde kalıyorduk?
Sola yakın.
Çok değil. Çok değil. Çok değil. Geçecek kadar değil. Biraz gazdan ayağını çek. Sert viraja benziyor. Gezdirme arabayı. Hop tuttun. Güzel. Sola yakın kal. Evet bu işte. Güzel. Çok gazlama, sert bir viraj orası.
Geçmek yok, geçmek yok. Çat diye düzeltme bak. Geçiyor olsan bile çok az düzelt. Savruluyorsun.
Hop.
Okuman lazım bu yolu. Anlatabiliyor muyum? Sen öyle savr yani savrularak olmaz. Sağ sinyal, bir sağ şeride geçtin. Şuradaki cebe girelim. Sağ. Debriyaja bas, kaydırarak yap bu işi. Çok daha yavaş, çok daha yavaş, çok daha sakin. Sağ. Bak lütfen gaz verme. Gaz buraya gireceğiz.
Yok gazda
Buraya gireceğiz. Aynen. Sakin, stabil. Sakin sakin buraya yanaşıyor. Frenin üstünde ayağım bak lütfen. Bu durmalarda niye gazlı ayağın onu ben çözemiyorum.
ayarlayamıyorum ya.
Vitesi bire aldım. Güzel. Çok minik minik yaklaş oraya. Gaz verme. Gaza getirmene gerek yok ayağını bu miniklerde.
Ha, doğru.
Bak hala freni, frenden gaza getirdin. Bunu diğer hocan alışkanlık yapmış sana muhtemelen. Anlatabiliyor muyum?
Ya sürekli gazla kalktığım için debriyajda sanki araba gitmez gibi.
Şey, riskli durumlarda önün bomboşken gaza getir ayağını kalk. Bir şey demiyorum ama önünde bir araç var. Çok minik yaklaşacaksın. Yavaş yavaş gideceksin. Burada gaza getirmen, getirdiğin zaman frene getirmen için zaman alıyor.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Gaza getirmeyeceksin ayağını.
Aynen.
Boşa aldım. El freni çektim, sigara içelim. Kameraya da el sallıyorsun. <laughs>